Merhaba arkadaşlar. Işığı kapatmam. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir şey yapacağız arkadaşlar. Gece üçte sanal gerçeklik gözlüğüyle korku videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Ama onun bandını takmam lazım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gece üçte sanal gerçek gözlüğüyle YouTube'dan korku videoları izleyeceğiz arkadaşlar. üç yüz altmış derece olanlarından. Bakalım başımıza neler gelecek. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz, yani beni ilk kez izliyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Ve dünkü videomu izlemediyseniz eğer arkadaşlar i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Tabi bu videoyu bitirdikten sonra arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra jeneratörü açacağım, tamam. Gerilimli müzik falan veriyor, bu ne? Ya bu ne, biri geliyor. Aa! Silahı çekeyim de. Aa! İzlemediyseniz izleyin ha. Ama bu video bittikten sonra. Ve o dünkü videoma gelen en iyi beş yorumu şu anda ekrana veriyorum arkadaşlar. beş yorum şu anda ekrana geldi yorumda. Sizin hepinize tek tek teşekkür ederim dostlarım. İyi ki varsınız. Siz de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bu videoda beğendim böyle beş kişinin yorumunu bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Instagram'da Allah kahretsin hala yukarı kaydırma özelliğini alamadım. Ve almama da daha var açıkçası, hani yardımınız lazım. <laughs> Şurada çıkan kullanıcı adıyla beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Mutlaka takip edin. Yukarı kaydırma özelliğini alayım artık arkadaşlar. Bu arada takip ettikten sonra D M atarsanız eğer D M'inize cevap veririm arkadaşlar. Sizin de D M'inize cevap vermemi istiyorsanız önce takip edin, sonra D M atın arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi değişik korku videoları izleyelim. Umarım bir şeyler olmayacak, bilmiyorum. Şimdi önce YouTube'dan video açmam gerekiyor.
Haram oldu, gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu, zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu.
Hmm. Arkadaşlar bu arada sanal gerçeklik gözlüğü daha çok böyle korku videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan yorum atmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video beş bin like geçerse eğer yeni bir sanal gerçeklik gözlüğüyle video çekmek istiyorum arkadaşlar. Beğenin, yeni video atayım. Kulaklık takmayı unuttum. Aa! Dur. Kulaklık takmayı unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah. Kulaklıklar hep düğüm oluyor ya. Açılsana lan. Açılmıyor, kulaklık düğüm olmuş. Ayakta video çekmek çok eğlenceli bu arada. Kadrajı tam ayarlayamadım ama umarım ayarlayabilmişimdir. Ayakta video çekmek çok eğlenceli. Böyle özgürce video çekebiliyorum. Zıplaya hoplaya. Açıl artık. Sonunda. Sonunda ya. Allah Allah. En sonunda girdim arkadaşlar. Şu anda Allah kahretsin, çok yüksek sesi var. Sesi çok açmışım arkadaşlar. Şu anda sesi çok yüksek ama yapacak bir şey yok. Şöyle Allah.
Hello?
Bunu da büyük yapmışım biraz göz.
Hello? Oh, hey.
Merhaba.
You're probably wondering what you're doing at this incredibly random house, but we have a situation here right now.
Ne haber? Diğer kulaklık nerede ki? Burada.
Um, about two months ago, I started working on a an amazing costume for Five Nights at Freddy's.
Bunu nasıl takacağım? Şöyle. Heh. Hiçbir şey duymuyorum şu anda. Çok yüksek sesi.
So what happened is about um, a week ago,
Five Nights at Freddy's mi? Lan! Onların ne işi var burada?
it disappeared.
So
Bu videoda nereye gideceğim? Allah.
we've placed three sixty degree cameras all around the house.
Bu harbiden zor oluyormuş lan. Önümü görmeyince zor.
So very important, you can use your W A S D keys, um, in order to move around the house.
Nereye geldim?
Go ahead and try that, um, so you know how to navigate your way safely.
Uuu.
Um, also, if you're on a mobile phone network, just walk around and you can do the same thing there.
Oo, o sweatshirt'ü beğendim adamım. Güzelmiş. Güzel bir hoodie'ydi. Şimdi burada geziniyoruz ama.
Okay, good. So now that you guys know how to move around the house, um, I'm gonna show you some footage that we recorded last night.
Arkadaşlar kamera nerede? Daha çok böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Let's see if you can make it to the end of this video without looking it up.
Ee, daha çok beğenin ki ben atayım. Ben bunu çok hoşuma gitti ama zor oluyor.
This is the black box T V.
Bunu ben biraz sıksaydım keşke ya.
Now, let's see how far you can
A- şey gergin ol, açık olmuş. Kafama küçük büyük geldi. Bir dakika. Ortalık niye kızardı lan? Hello? <laughs> Kimse var mı lan? Friends kırk dokuz. O ne lan? Ha, askılık. Tamam. Her şey gayet normal. Güzel bir aile evi diye düşünüyorum yani. Umarım öyledir. Ee... Oo. Süper. Orada bir şey düştü ama neyse, olur olur. Rüzgar rüzgar. <laughs> Tamam. Işık gidiyor geliyor. Wow! Sonradan korktum, dur. Freddy'yi gördüm orada sanki. Ya bu da kafama büyük geliyor, böyle tutmam gerekiyor altından. Ay, ay gözüm. Ay. Ay. Aa, televizyon. Lan. Muz. Merhaba muzlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. Başım döndü etrafında dönmekten ya. Bak gerilimli müzik verip durma, benim sinirimi bozma. En sevmediğim şey. O askılıktan da iki oluyor. Oraya giden için çarpsın. Ben gitmiyorum oraya. O kapı öyle açılıyorsa orada bir şey var. Ya bu ne kafama büyük oldu ya. Oo. Oo. Oğlum bunu fazla takınca I Q'nuz düşüyor bak, benim başım dönmeye başladı. Böyle çok fazla odaklanınca mercekten bakıyorsunuz ya. Kafam güzel oldu. Oy. Geriliyorum. Geriliyorum. Çok geriliyorum şu anda. Zaten sesi çok yüksek. Kendi sesimi duyamıyorum şu anda. Kapı açılmış.
Kapı açılmış. Şömine yanmış. Tamam, sakinim. Bu ne lan? Kamera, ha tamam. <laughs> Ben etrafımı görmedim. Neler oluyor şu anda? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Artık vallahi başım dönmeye başladı. Etrafımda dönmekten başım döndü. Kim geliyorsa gelsin artık. Şaka yaptım. Kimse gelmesin. Ne oluyor? Çıldıracağım. Ne yapmam gerekiyor? Aa! <laughs> Ee? Oo, dört bir yanım televizyon.
Hey, you're here. Congratulations. I'm surprised, but proud of you at the same time. Next time it won't be so easy. In fact, um, film your friends, film anybody you know doing this challenge, and uh, let's see if we can get some good reactions Of course, the best of luck.
Nasıl Friends bu? Böyle Friends olmaz olsun. Bu ne lan, böyle Friends mi olur? Lan bana bak lan. Bana bak bana. Seni gebertirim. Senin video bitti abi. Video bitti ya. Reklam çıktı. Sizin çok sevdiğiniz bir karakter geliyor arkadaşlar şimdi. Slenderman. Heh, burada. Ne diyor? Headphones, kulaklık kullanın diyor. Kullanıyorum kulaklık. Oo. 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 <laughs> Biraz sonra böyle gülebilecek miyim bilmiyorum. Ama şu an güldüğüme göre sıkıntı yok. Şu an gülüyorum zaten. Hayırdır la? Oo. Çatıya bak. Oo. Oh. Bu yatak yüzünden düşeceğim biraz sonra. Aya ayağım yatağa çarpıyor. Her neyse. Vallahi bak bu biraz başımı döndürmüyor değil şu an. Etrafımda döndüğüm için olabilir. Çok fazla etrafta dönüyorum, ondan olabilir. Merhaba. Orada bir şey mi var yoksa? Bu ne lan, bizi buraya kapatmışlar böyle. Bakın şimdi hareket yapacağım. Oh. <laughs> Aa, gidiyorum. Nereye gidiyorum? Bir yere gidiyorum. Görüşürüz.
I'm Little Tony and I want to be your friend.
Ah! Sen nesin lan?
Tony and I want to be your friend.
Sen nesin böyle?
But my daddy thinks you're bad.
Friend mi? İstemiyorum ben friend ya. İstemiyorum ben friend. Dur dur. Dur dur.
He's been waiting for He's been waiting For
Dur. Be, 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 beni bekliyormuş. Beni be, be, seni bekliyorum diyor. Senin için bekliyorum diyor. Kafam... Aaaa! <laughs> Ne oluyor? Slenderman'de girdim. O çocuk kimdi ya? Ama burası çok huzurlu değil mi şu anda? Burası şu an dehşet huzurlu. Az sonra bir şeyler olacak. Eminim yani. Kamera nerede bilmiyorum ama her yere konuşuyorum. Benim için şu an üç yüz altmış kamera her yerde. Me- merhaba arkadaşlar. Merhaba. Puh! Sana merhaba yok lan. Ay. Kapıyı açıyor lan. Başka bir şey yok değil mi lan etrafta? Çocuk yok. Lan hani frienddik biz? My friend. Neredesin? Benim friendim vardı az önce. <laughs> Lan! Oh! No! O ne? Ne oluyor?
I don't like spiders.
Hay babay.
I don't like spiders.
Nerede benim friendim? My friend.
I don't like
Başım dönüyor lan. Slenderman nerede? Aaaa! Ne oluyor? O ne? My friend! My friend neredesin? My friend beni Slenderman. Oh! My friend!
Don't run away. Don't leave us.
My friend! My friend! Ya my friend amına tak, taktım my friend'e.
Don't leave.
Kurtarın lan beni. Bu ne?
Don't leave.
Aha! Bu kim lan? Subhanallah Rabbil alemin ya.
Ever wanna play again, come and find me.
Ah, my friend. Hoş geldin my friend. Ne haber? Sen çok küçüksün.
If you ever wanna play again, come and find me.
Senin aksine Slenderman çok büyük.
I'll be right here with all my old friends.
Aa! Bu ne? My friend. Bu ne lan? On. My friend. My friend protection. Thanks for. Thanks to. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ve burada iki tane video çıktı. Onları da izlemediyseniz şu anda tıklayıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha çok sanal gerçeklik videosu istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. beş bin like'ı geçtiğimiz an yeni bir sanal gerçeklik videosu gelecektir arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. Video hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun burasına kadar gelip hala kanalıma abone olmadıysan şuradan, sanırım buradan <laughs> kanalıma abone olabilirsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim bu arada. Görüşürüz.